Evet. Alışta yongalı göz yapacağız. Deneyelim bir de. Hep soruyorlar bunları. Şimdi yongalı gözdeki olay neydi? Gözün hemen şöyle bir santim falan altından kırk beş derece bir çentik açtık. Gözün yine üstünden bak şöyle yaparsanız yani açtık, kemikle beraber, kemik dokuyla beraber hop yongalı gözü aldık. Kemikli yani yonga kemikli göz. Aynı şekilde ağaçta ne yapıyoruz? Şu karşılığı arka tarafını bir temizleyelim. Evet. Yine alttan bir tane attık. Çentiğimizi aynı şekilde şuradan da aldık. Evet. Pisliği alıyoruz. Şu alt tarafına da bir yol verelim şöyle hafif. Bir tık daha yukarıdan alalım. Hop. Evet. Ve bir taraf, yani bir tarafı bir kenar birebir denk geldiği zaman yongalı aşılarda genelde tutar. Peki, evet, şurada boşluk kaldı. İster böyle yapın, İster bir tane de şu taze daldan, ince dal var, inceden var. Yanında bir tane daha atacağım. Bak getir hemen şu en alttakinden açtık. Yine aynı şekilde şu şekilde yongamızı aldık. Hop, onu da yan tarafına bak, daha ince, tam denk geldi şu an iki tanesi. Evet. Şu şekilde çift yaptık. Boşluk kalmasın. Yani kalem şeyimiz yok. Bu tip yongalaşlarda genelde üstten başlıyoruz. Niye üstten başlıyoruz? Bunu hep söylüyorum. Alttan başlayınca yukarıya doğru ittiriyor, kaydırıyor sıkıştırdığı zaman. Evet, başladık. Hop. Yine güzelce şu şekilde. Evet. Gözlere dikkat ediyoruz.
Yine bunu da ne yapıyoruz? on on beş gününe, çünkü şu burası sıcak bölge ama biraz nispeten. Yine çok aşırı şey yapmadan seralamamızı yapıyoruz yine. Yani bak çok sıkmıyoruz. Alt tarafta da boşluk bıraktım. Üst taraftan yağmur falan filan işte girip mantar yapmasın. Evet, seralamamızı da yaptık. Evet. Yongalı göz de tamam. Şimdi bir de dilcikli yapacağız aynı ağaca. üç çeşit aşı.